Bu büyüklükte bir felaket yaşanmadı. Yine de yedi yıl sonra buradayız. Bu olmamalıydı. Ben, Enki, bütün engelleme çabalarıma rağmen başarısız oldum, şaşırdım. Şans mı yoksa kader mi? Bunu yalnızca gelecek yargılayabilir.
Only the future can judge.
Dünya titreyecek, nehirler yön değiştirecek ve gün ışığı karanlığa gömülecek, gökyüzü alevler içinde olacak ve bu önemli günde göksel Tanrı'nın dönüşü mühürlenecek.
The earth will tremble, rivers will change their courses, and daylight will be shrouded in darkness, and the sky will be ablaze. Celestial God is sealed.
Bu nedenlerden dolayı bazıları hayatta kalacak, bazıları ise hayatta kalmayacak, böylece tekrarlama döngüsü mühürlenecektir.
Thus, the cycle of repetition shall be sealed.
Tuhaf.
God
Ben senin efendin Enki'yim, seni çağırdım. Gelecek, geçmişin içinde saklı kalıyor. Tanrılar arasında kırk benim kutsal sayımdır. Bu nedenle kırk gün kırk gece boyunca konuşacağım ve sen yazacaksın.
For for forty days and forty nights I will speak, and you shall transcribe.
Bu süre zarfında ne yiyecek ne de içecek tüketmeyeceksin.
Throughout this time you shall neither eat nor drink. Sustenance shall be derived solely from water and bread, enabling you to devote yourself to your task.
Rızık yalnızca su ve ekmekten elde edilecektir. Bu, kendinizi görevinize adamanıza olanak tanır. Önümde bir tabak ekmek vardı ve suyla dolu bir kadeh.
The voice fell silent once again, and my surroundings became clear.
Bana şöyle talimat verdi.
Before me there was a plate with bread and a goblet filled with water.
Endupsar, bu ekmeği tüket, bu suyu iç. Önümüzdeki kırk gün ve gece boyunca sana yetecek. Talimatları titizlikle takip ettim.
Enki instructed me, saying, Endupsar, consume this bread and drink this water.
Sonra öğretiler konusunda sorguya çekildim ve bunları cevapladım.
It shall sustain you for the next forty days and nights.
Gökyüzüne benzeyen saf mavi pürüzsüz tabletler ve bir kalem görüyorum. Bu farklı bir malzeme, tabletler lapis lazuliden yapılmış pürüzsüz bir şekilde ve kalem ilahi bir yaratım şeklinde.
I followed the instructions diligently, then was questioned. Endupsar has prescribed what you see, which I abide.
Vücudu elektronlardan oluşuyor, ucu ilahi bir kristalden yapılmış.
I see smooth tablets of pure blue resembling the sky and a stylus.
Malzeme elinize kolayca uyum sağlıyor, zahmetsizce kayıt yapmanıza olanak tanıyor, nemli kili şekillendirmeye benziyor.
Enki said, Endupsar, this is a distinct material. The tablets are smooth, made of lapis lazuli, and the stylus is a divine creation.
Aletlere dokunduğumda varlığımı saran ilahi bir enerji hissettim.
Its body is composed of electron, while the tip is crafted from a divine crystal.
Sözleri zarif ve bazen ağırdı.
The material easily adapts to your hand, allowing you to record effortlessly, akin to shaping damp clay.
Acı ve kederli ama aynı zamanda ışıltılı ve neşeli. Sayısız tablet yazılıydı, tüm yüzeylerinde birbiri ardına.
Upon touching the instruments, I sensed a divine energy enveloping my being.
Ben, senin efendin Enki'yim. Yaratılışın gizemlerini çözmeye çağırıyorum seni.
Then the great god Enki commenced speaking.
Gelecek, geçmişin içinde gizlidir. Genetik mühendisliği ve manipülasyonla yaratılmış varlıkların sırlarını çözmek için buradayım.
His words were exquisite, at times weighty, bitter, and sorrowful, while also radiant and joyous.
Tam o sırada Enki, Büyük Tanrı, duygularımı kesintiye uğrattı.
Countless tablets were inscribed, one after another, on all their surfaces.
Ancak kırk gün kırk gece boyunca sözlerimi kaydettin. Göreviniz burada tamamlanmıştır. Şimdi başka bir tablet alın ve ifadenizi belgeleyin.
The most remarkable revelation relayed to me pertained to creation, genetic engineering, and manipulation.
Büyük Tanrı'yı göremesem de tableti aldım ve yazdım. Şu anda bu büyük tanıklıktan keyif alıyordum ve Büyük Tanrı Enki devam etti. Zamanı gelince tabletler keşfedilecek çünkü gelecek geçmişin içinde gizlidir.
It was at that moment when Enki, the great god, interrupted my sensations, stating, For forty days and forty nights you have recorded my words.
Geçmiş tanıklıkların bir kitabı olacak ve geleceğe dair tahminlerin yer aldığı bir kitap. Tabletleri güvenli muhafazada korumalısınız ve sen, Upsar için olduğu gibi onu mühürle.
Your task here is complete. Now, take another tablet and document your testimony.
Beni görmemiş olmana rağmen büyük bir tanrıyla konuşma ayrıcalığına sahip oldun. Sen seçilmişsin ve bundan önce benim temsilcim olarak hareket edeceksin.
Although I couldn't behold the great God, I seized the tablet and inscribed this testimony that you are presently enjoying.
İnsanlar, onlara adaleti benimsemeleri talimatını veriyorum.
And Enki, the great God, continued, In due time the tablets will be discovered, for the future is concealed within the past.
Uzun bir yaşam bunun üzerine kurulu olduğundan yetmiş yıl sonra şehirler yeniden inşa edilecek ve mahsuller bir kez daha yeşerecek.
There shall exist a book of past testimonies and a book of future predictions.
Barış mutlaka galip gelecektir, savaşlar da yaşanacak olsa da. Kadim tanrıların ayrılacağını biliyorum ve yeni tanrılar kaderi belirleyecek.
You must safeguard the tablets in this secure enclosure and seal it shut.
Günlerin doruk noktasında kader zafer kazanacak çünkü gelecek geçmişte önceden bildirilir.
As for you, Endubsar, you have had the privilege of conversing with a great God, despite not having seen me.
Ve Apsar, bunların hepsini halkla paylaşmalısın.
You are pure and shall act as my representative before the people.
Bu duraklamanın ardından U P S'in hüsrana uğramasına son veriyorum.
Instruct them to embrace justice, as a lengthy life is founded upon it.
Kendimi için sordum, ne söyleyeceğimi, nasıl bileceğimi.
In seventy years, cities will be rebuilt, and crops will flourish once more.
Büyük Tanrı Enki yanıtladı. Söylemen gereken sözler sana gelecek, rüyalarda ve vizyonlarda ve başka seçilmiş peygamberler de olacak.
Peace will surely prevail, though wars will also occur. Know that the ancient gods will depart, and the new gods will decree destiny.
Sonunda yeni bir dünya ve yeni bir cennet ortaya çıkacak, artık bu peygamberlere uymaya gerek kalmayacak. Bir sessizlik izledi ve auralar silinip gitti. Farkındalığımı yeniden kazandığımda kendimi tarlalarda buldum. Eridu şehrini çevreleyen bu önceki zamanların hikayesiydi. Ve terör silahlarının kullanılması bu önceki zamanlardan önce bir başlangıç vardı. Ve önceki zamanlardan sonra eski zamanlar vardı. Eski zamanlarda Anunnaki göklerden yeryüzüne indi ve dünyalıları yarattı. Ancak eski zamanlarda yeryüzünde tanrılar yoktu ve dünyalılar henüz ortaya çıkmamıştı. Bu eski zamanların içinde tüm tarihin yaratılışını bulduğumuz bir yer vardı ve tüm gizemleri çözen de bu başlangıçtı.